Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. E, merhaba sevgili e, dinleyicilerim. Bugün terapi dersleri ikinci e, bölümde Sünnetullah'tan ve niyetimizle D N A'ları değiştirme başlıklı konulardan bahsedeceğim. Daha sonra üçüncü terapide uygulamalara geçeceğiz inşallah. Evet, hala Sünnetullah'ı okumadıysak, yani ilim ve şifa uygulamalarının temeli öz ben ile bağlantı kurma esasına dayanır. En'am suresi elli dokuzuncu ayette Bismillahirrahmanirrahim. Onun izni olmadan bir yaprak dahi düşmez. Evrenin kapıları hangi durumlarda açık, hangilerinde kapalıdır, izin nasıl verilir, bu temel işleyişin mutlak bilinmesi gerekli. Ve bu sistematik yapı terminolojide sünnetullah olarak geçer. Evet, işleyişinde hiçbir değişiklik bulamayacağın sünnetullah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın ayeti, bu ayeti yaşayan kişiler sistemi okuyup tanıyıp bilip ona rezone boyutta geçtikleri için kapılar onlara her daim açık olur. Attığın zaman sen atmadın ancak senden Allah attı der Enfal suresi on yedinci ayet. Acaba İmam Ali radıyallahu anh'ın hangi bilinç seviyesini temsil ediyordu ki varoluş bütünüyle kendisini Hazreti Ali'nin suretinde serimliyordu? Her nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Hadid suresi dördüncü ayette de yaratılan eşya ve hadiselerdeki ilahi tecellilerin lezzetine varmak bizim bizatihi doğamızın kendisidir. Tekvin sıfatının açılımıdır. Buradaki ana unsursa kalp ve sezgi yetimizin, yeteneğimizin doğuşuna olanak tanıyacak uygulamalar yapmaktır. Şüphesiz bunların hepsini hemen açıklamak mümkün değil. Bu bir süreç ister. Dolayısıyla bu çalışmalarda sadece öncelikli olarak hayal kuvvemizi tetikleyecek bazı doğal teknikler aktaracağım. Uygulamalarda kullanacağımız temel yetimiz, yani imgelememiz, yani el-musavvir esmamızdan kaynak alan tahayyül kuvvemizdir. Tahayyül eşittir hayal. Tasavvur eşittir tasvir, şekil vermektir. Tahayyül hayal etmektir. İnsan kuvve-i hayaliye, yani hayal gücü ile tasavvurun kapısını aralar. Tasavvur Tasvir etmek, yani şekil vermek demektir. Tasavvur, soyut manalar yani kurulan bu hayaller üzerine elbise dikmek, onları bizzat kendimiz ile ilişkilendirmektir. Bu hayali manaları görmeniz veya görmemeniz hiç önemli değil. Düşünmeniz, hissetme çabanız dahi yeterlidir. Hayalleriniz fiziksel realitedeki yansımalarını zaman içinde bütünün ve bireyin en yüksek hayrına olacak şekilde gerçekleştirilecektir. Hayalin tıpkı parmak izi gibi kendine ait bir titreşimi, bir enerji alanı vardır. Evrendeki rezonans kanunu ile, yani titreşim, maddenin titreşimi ve hayal, niyet dediğimiz, niyet demek hayal etmektir. İletişim içine girer, birbirine katılır. Yani madde ile mana birbiriyle bağlantılı. Tekvin, tezahür sanatı yani oluşa getirme buradan doğar. Tezahür etmenin zuhur ediş anlamına gelen açığa çıkarışın temel disiplini rezonans kanunu bilmektir. Peki nedir rezonans? Akis, rezonans, eko, yankı, titreşim kelime anlamı olarak bu şekilde karşımıza çıkar. Evet, evrendeki her şey meleklerin kanatlarından çıkan titreşimler yani kuvvetler arası ilişkiden doğan etkileşim ile oluşur. Mutlak bilincin yaratımda kullandığı maya bu enerji yüklü alanlardır. Rezonans kanununu şöyle anlayabiliriz. Bir piyanonun herhangi bir tuşuna bastığımızda onunla ilgili olan teller ve hatta o notaya uyumlu diğer enstrümanların da telleri titremeye başlar. Piyanoda la tuşuna bassak udumuzun da la teli titreşir. Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede temizler temizlerle beraberdir. Evet, duygularımızla anlamını bulmuş ve kayıt altına alınmış inançlarımız muazzam bir rönesans titreşim alanı oluşturur. Yani inançlarımız ilgili alandaki kendisine uygun titreşimlere anında ayak uydurur. Uygun frekansta olmak titreşime geçmek için yeterlidir. Nasıl ki bir piyanonun basılan tuşuyla aynı frekanstaki teller hatta diğer enstrümanlar aynı anda titreşmek zorunda kalıyorsa, aynen bunun gibi bizimle aynı frekansta, aynı niyette olan insanların, nesnelerin ve olayların da alanımıza katılmaktan başka seçenekleri yoktur. Bu evrensel bir realitedir.
Titreşimleri, niyetleri hayır babında olanların etrafında olumlu akisler başlar ki bu etrafına o şekilde etki yapar. Ve cennet, cennet ehlini çektiği gibi. Evet, cennet cennet ehlini çeker. Cehennem de cehennem ehlini mıknatıs gibi kendine çeker. Bu yüzden niyetlerimizle D N A'larımızı değiştirebiliriz. Vermek istemeseydi o isteği sizde uyandırmazdı. Yani El-Mucib ismi Allah-u Teala'nın duayı oluşturup ona icabet eden. Varlık bize bizden daha cömerttir. Yani Allah bize bizden daha cömerttir. Bu cömertlik içinde bütünün ve bireyin en yüksek hayrı her zaman en ön plandadır. Cevaplar bireyin hayrına olacak biçimde verilir. Yani sen dua edersin, duanın kabul edilmesi, her dua kabul edilir. Fakat cevabı senin hayrına olacak bir zamanda veya mekanda karşına çıkar. Hiçbir zaman senin şerrine olacak bir durum arz etmez. Çünkü yüce yaratıcı Allah kulunun her daim iyi olması için ona her daim hayır kapılarını açar. bin dokuz yüz seksenli yıllarda her hücrenin foton yani nur yaydığı tespit edildi. Foton ışıktır. Ve yan yana gelen iki ayrı hücre fotonunun frekansı ölçülmeye başlandığında ikisinin de bir süre sonra aynı frekansa girdiği, birbiriyle uyumlandığı gözlemlenmiş. Yani kalpten kalbe yol vardır. Kuantum alanında bir biyolog Doktor Vladimir Poponin tarafından yapılan bir deney şu şekilde. Deney yapılacak kapların içi vakumlanıyor. Tamamen kapatılıyor. Çekiliyor içindeki havası ve içine fotonlar bırakılıyor. Fotonların kabın içinde rastgele dağıldıkları görülüyor. Daha sonra kabın içine D N A'lar da bırakılıyor ve kabın içindeki fotonların D N A'nın dönüşüne uyum göstererek aynı düzende döndükleri tespit ediliyor. Bir sonraki aşamada D N A'lar çıkartılıyor ve fotonların rastgele dağınık olmaları beklenirken yine aynı şekilde D N A'nın dizilimine uygun biçimde döndükleri görülüyor. Evet, D N A'nın titreşiminden fotonlar öyle bir etkileşime giriyor ki D N A çıkarılsa bile aynı sistemde dönmeye devam ediyor.
Yine başka bir deneyde tıpkı su moleküllerinin düşüncelerden etkilenip geometrisini, şekillenişini değiştirmesi gibi bu sefer de birçok sayıdaki deneye plasenta D N A'ları taşıyan deney şişeleri veriliyor. Plasenta nedir? Plasenta gebelik nedeniyle ortaya çıkan organların en önemlisidir. Plasentanın en önemli görevi döl yatağı içindeki gelişimi süresince gereksinimini olan maddelerin anneden çocuğa aktarılmasını sağlamaktır. Evet, deneye dönecek olursak deneklerden bir duygu üretmeleri, bir duygu hissetmeleri isteniyor. Her şişe için ayrı bir duygu ve ayrı bir denek kullanılıyor. Sonuçta D N A'ların iyi duygularla açılıp gevşediği, kötü duygularla da ise kapanıp büzüştüğü gözlemleniyor. Yine bu deney H I V virüsü taşıyan deneklerin D N A'larında tekrarlandığında minnettarlık, sevgi, takdir, neşe taşıyan duygu titreşimlerinin D N A'yı önceden ölçülen dirence göre yüz binlerce kat daha dirençli hale getirdiği tespit ediliyor. Deneyde görüldüğü üzere biz düşüncelerimiz ve hayalimizle D N A'mızı değiştirebiliyoruz. Vücudumuzun yüzde yetmişi su. Su direkt her titreşimi, her sesi direkt alır ve içerisinde ona göre şekillenir. Evreni ve bizi saran bu esir maddesinden oluşan titreşimsel alanda birbirimize adeta bağlanıyoruz. Kendi niyetlerimizi etkileyebildiğimiz gibi bu yaratılış ağını da etkileyebiliyoruz. Ey Ali, duanın içine hayali kat demiş Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ali radıyallahu anh'a. Bir niyet, üçüncü göz seviyesi olan Agya, Ra esması çakra seviyesine yani makam-ı raziyeye ulaştığında artık o gerçektir. İnsanı kamiller topluluğu bu bilinç seviyesinde oldukları için düşüncelerinden bile sorumludurlar onlar. Kuvve-i hayaliyenin merkezi de tam da burasıdır. Ve hayallerimiz irademize göre şekillenir. İmajinasyon, imgeleme, hayal gücü yaratıcı bilincin kullandığı temel yetidir. Bu ruhani düzeyde olan bir olguyu fiziksel düzeyde tezahür etme eylemidir. Düşüncenin bir enerji formu olduğu bugün bilim tarafından kabul edilmekte ve bu konuda etkileyici neticeler alınmaktadır. Önce enerji beden olan eterik bedenler birbiriyle tanışır. Bu düşünce formlarını iç gözümüzle yani astral ve enerji beden seviyesinde görmekse gayet mümkündür. Burada önce beden olan eterik bedenler birbiriyle tanışır. Dolayısıyla iletişimin ilk noktası burasıdır. Buradaki uyum ruhsal köklerimizin uyanmasına ve önceki tanışıklığın hatırlanmasına yol açar.
Bu konu parapsikolojide düşünce şekilleri, kadim bilgelikte ise misal ve melekut alemine ait oluş formları olan melekler, cinler, hüddamlar olarak tanımlanır. Kabirde azaba sebep olan olgunun kendisi ikinci beden seviyesinde olan düşük frekanslı düşüncelerin farkındalıklı bilincin silikleşmesi neticesinde form kazanmasından başka bir şey değildir. Her kalbin temsil ettiği bir koku, renk, şekil veya onunla bağlı olan temsilci bir hayvanı ya da temsilci meleği mekanı vardır. Kabir boyutunda realite kazanan bu formlar burada ektiklerimizin sonucunu verir. Varoluştaki tüm formlar insan merkezine bağlı olarak varlık kazanabilir. Kutsi hadiste sen olmasaydın felekleri yaratmazdım diyor Allah. Özünü ruhani, bedenini ise hayvani hayattan alan insan sureti, üçüncü göz seviyesine yani kalp merkezine bağlı olan seviyeye yükseldiğinde işte o zaman insan olur ki bu noktada ona Hazreti İnsan derler. Bu seviyeye ulaşan bilinç bu yüksek vibrasyonları duru görü yetisiyle görür ve onlar üstünde bir kudrete, bir tesir gücüne erişir. Bu karmik bağlardan kurtuluş artık yetileri kullanabilmek anlamına gelir. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim, Ra esmasının Ra'sı ile beden, zihin ve ruh birbiriyle ilişkilenip birlenir. Dolayısıyla tüm çalışmalara bu esma ile başlarız ki düşüncelerimizin berzah alemi olan spatyumdaki ve beden dediğimiz kabirdeki kirli oluşumları buradayken değiştirip doğru meyveler alabilelim. Aslında irademizi bir çiftçi olarak kabul ettiğimizde tohumları doğru ekmesi ve hasadı doğru toplaması noktasında bu önem arz eder. Manevi konuların fizik yasalarından ayrı olduğu zannıyla hareket etmek, duygular girdabında boğulmaya sebebiyet verir. Maneviyat maddiyatla sınırlandırılamaz. Ancak maddiyattan yani yasadan da kopartılamaz. Yani ilahi kanunlardan. Dolayısıyla yapılan her ibadetin hikmetini bilerek yapmak alınacak sonucun hızlandırılması noktasında büyük önem arz eder. Bütün bütün sadece çalışmaya odaklanmak sonucu bloke edeceği gibi dinlenmeyi ihmal etmek de sonucu geciktirir. Denge öyle olmalı ki namazda sesini ne yükselt ne de kıs. İkisi arasında yol tut diyor İsra suresi yüz onuncu ayette.
Kişi sürece sonucun mutlak hayır olmasına niyet ederek odaklanmalıdır. Yani yapacağımız işe niyet ederken onun mutlak hayır olacağına niyet etmeliyiz. Sürecin hayırlı sonuca doğru ilerlediğinin semptomu ise içindeki lezzet, kolaylık ve iç tatmin ile orantılıdır. Yani iç huzur başlar. Zira suhulet, kolaylık evrendeki en temel ilkedir ve bunun büyük bir keyfi vardır. Cennet mutluluk beldesidir ve insan şimdi buradayken bu doğal dengeyi, mutluluğu belirleyici unsur olarak seçmelidir. Bu seçim en büyük ibadettir. Mutlu olmak en büyük ibadettir. Şirkten arınmışlık halidir. Eğer kişi mutlu değilse orada çok ciddi sorun var demektir. Celcelutiye'nin yetmiş dördüncü babında işte bütün bunlar nur kelimeleridir. Onların özelliklerini topla ve manalarını tahkik et. Bütün hayır onlarla tamamlanır. Yine elli yedi ve elli sekizinci bablarda Elif, Lam, sonra Mim ve Ra ile ruhların mecmuağına yükseldim. Fakat gerçek ruh çok yücedir. Bir sonraki dersimize esmaları imgeleme, aktivite etme ve uygulama alanında da etkili hayal kurma, niyet etme dersimiz olacaktır. Esenlikle kalın.